Su gidiyor.
Buse sen bu videoda abi tamam bir insan çevreci olabilir de bu kadar, ben senin kadar çevreci bir insan hayatımda görmedim ha.
Gitmiyor, gitmiyor.
Şurada su boşa gidiyor mu gördün sen?
Evet.
Kadın yatağa gidiyor bu suya takıldı.
Aa, su bana hiç bitecek gibi gelmiyor ya, yanlış anlamayın da. Kemal'im şimdi şimdi bak o
Nasıl?
Öyle öyle.
kadar ters bir insanın yanı- Şimdi bu senin aktivist fotoğrafını alalım. Bu senin bir aktivist.
Ya hayır hayır. Gerçek o ben sanacak.
Şimdi bir aktivist fotoğrafını alalım. Kemal'e aktivist fotoğrafını bir gösterelim. Çünkü şundan dolayı Buse Türkiye Çevre Bilimi'ni yöneten kişilerden birisi. Ve bizim araba kullanmamıza bile kızıyor. Işığın boş yanmasına bile kızıyor. Kafayı yiyor, kriz geçiriyor evde. Bence de bitmez. Bunu söyleyeyim bu arada. Suyun ben biteceğini düşünmüyorum Kemal gibi. Çünkü bitse de ya yağmur yağıyor amına koyayım sürekli. Yenisi de olacak.
Sürekli yağmıyor ama işte.
Ya Amazon'da su yok da ya.
Doğru.
Her gün yağmur yağıyor Amazon'da.
Amazon'la biz ne alaka? Bizim bitince Amazon vermeyecek bize.
Nasıl vermeyecek ya?
Bu arkadaşlar bildiğiniz gibi bu senin bu senin katıldığı Slenderman Buse'yi de alalım.
Vermeyecek. <chuckles>
Bu senin katıldığı etkinliklerden ee, zaten çevre bilimci oldu, kilosundan <laughs> kilosundan belli. Ben ne zamandır içmiyorum.
Sen de mi çevre bilimcisin?
Kimse demedi ki Kemal'im su içer misin? Dostum Kemal'im bak, su bitmez baba. Yağmurlar sürekli yağacağı için sonsuza kadar, dünya kaç yaşında? bir milyar yaşında. E bitmez baba. Bu zamana kadar bitmemiş, bizde mi bitecek yani? Su bitse ice tea içeriz.
Aynen öyle. Mango. Bir de karpuz.
Anlıyorum kafanı baba. Bit.
Şu an bak cidden bu sayıyı ben demiyorum.
Heh.
Şu an güncel İstanbul'da yüzde otuz bir.
Ya Buse kafayı taktın ha.
Ha,
Kafayı taktın ya sen.
Bursa'da yüzde on altı kaldı.
Buse'cim sen niye bu, bu sayıya kafayı taktın ya? Bilim adamısın, bilim kadınısın sen ya. Allah Allah. Su yüzdeleri İstanbul. Bakayım ben sana. Buradan mı bakıyorsun sen?
Ama en günceline bakman lazım. Hayır, bu en güncel değil.
Yüzde kırk nokta yüzde yüzde kırk nokta on dört.
Bugün yüzde otuz bir.
İkinci tura kaldı. <laughs> Ananı sikeyim, ikinci tura kaldı ya.
Ay dur dur o dünmüş.
Ha.
Bak kırk, yarın yağmur yağarsa kırk üçe çıkacak İstanbul.
Ha. Bir yağmur yüzde kaç dolduruyor?
İşte yağmura göre değişiyor. Aslında kar lazım bize de kar tam yağmadı bu sene.
Bu Konya herhalde. <laughs> Şu Konya mı ya? yüzde yetmiş dokuz yetmiş bir sarı renk. Konya herhalde inşallah. Ee, arkadaşlar hepimiz bir el tükürsek yirmi milyon insan yüzde kaç dolar?
Aynen öyle.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen sabır ver ya. İşemek lazım Kemal. Tükür <laughs> Tükürüklü olmaz mı?
Hı.
İşeyeceğiz sokağa çıkıp ya. Buse bir şey diyeceğim. Bizim kullandığımız su geri buharlaşmıyor mu? Doğaya dönmüyor mu? Bitmiştir bu soru. Bu konu burada kapattım. Çevre kirliliği diye artık bir şey yok.
Nasıl ya?
Biz suyu kullandık. Geri buharlaşıyor o su.
Kullandığımız su
Geri buharlaşıyor. <laughs> Çevre, çevre bilimcileri bitiren o cevap.
tamam diğer sular da buharlaşıyor.
Bütün çevre bilimcileri ateist eden o cevap. Bütün kullandığımız sular geri buharlaşıyor, havaya gidiyor, geri yağıyor. <laughs> Plaket, kapıdan plaket gelecek şimdi. Bu kadar basit.
Ama buharlaşan her buharlaşan su mesela
Heh.
on litre su buharlaştı. Geri on litre su almıyoruz ki o buhardan. Bence bir litresini falan geri alıyoruzdur.
Nereye gidiyor?
İşte yağ buharlaşarak geri bir litresi yağıyordur.
Tam bir litre. Mesela bir litresi mi geri geliyor on litrenin?
Şu an onun tam şeyini bilmiyorum ama bence öyle.
Sen mühendis değil misin ya? Çevre üzerine sen master yapmadın mı? Sen bize tam sayı verir misin Buse? Buharlaşan suyun kaçı geri geliyor? Yarısı diyelim.
Dur ama işte ben yarısı değil.
Yarısı diyelim. Yarısı nereye gidiyor peki?
Yarısı değil.
Nereye gidiyor yarısı?
Ha, buharlaşıyor işte. Hayır buharlaşan buharlaştı ya.
Hı hı.
Onun geri olarak su olması bir litre. Aynı derecede nasıl su gelsin buhardan?
Nasıl bir litre ya?
Allah'ım sen bana termodinamin ikinci kanunu götüme ne olur sok, ben bir kurtulayım şu, şu an. Bana termodinamin ikinci yasasını bir götümden bir içeri kapat, sonra da diktireceğim götümün deliğini.
Ne hangi yasası?
Monthly bonus gelmiyor da Kemal, suyun yüzde doksanı kaybedildikten sonra ee, kaybedilen yüzde doksandan kayıp bonusu ödüyor.
Kayıp bonusu veriyor.
<laughs> yüzde on beş kadar bir kayıp bonusu ödeniyor, ona bir bakman lazım. Şimdi Buse'cim bak sen şu görüntüyü vermiş bir kadınsın, tamam mı? Bu görüntüyü... <laughs>
Ne kadar da mutlu.
Bak bir şey söyleyeyim mi Alp?
E, söyle dayım.
En son kuraklık tartışması şey tartışması yaptığımız zaman Buse ne dedi? Bursa'nın dedi on altı günlük suyu kaldı dedi. Bugün de diyor ki otuz günlük suyu var.
Evet. <laughs> Bir dakika.
Ha.
Tamam çünkü kar yağdı ondan sonra.
Ha. Ha. Ha.
Buski. <laughs> Evet, Bursa'nın su yüzdeleri.
Dayı ben Bursa'dayım, Bursa'da su var.
Yüzde yirmi nokta on sekiz.
Hem de e
Ya baba bak ben şunu
Gayet iyi.
Erikli.
anlamıyorum. Ben erikli su içiyorum her gün, tamam mı?
Gayet iyi. Tamam.
Evet.
Bu nasıl su yok dayı? Ben daha geçen gün beş tane on ikilik su aldım.
S- oğlum almışsın baba. Öyle bir şey değil ki, bu barajlardaki su çok büyük miktar bir su.
Su zaten daha
Tamam.
Anladın mı? O kadar büyük bir miktar su buharlaşıyor.
Tamam.
Sonra geri yağmur olarak geri yağmasını ümit ediyoruz yani biz de. Mevzu bu.
E tamam, Bursa'da bitsin, biz başka yerden alırız.
Dostum dünyada bitecek diye korkuluyor.
Ya nasıl alacağım?
Dünyada su biter diye korkuluyor.
Dünyada bitemez dayı. Bitemez bitemez. Öyle bir şey yok dayı. Amazon her gün yağmur yağıyor ya. Öyle bir şey mi var
Aynen.
E Amazon'a
dayı?
Ya babacığım.
Saçma sapan düşünce.
yağıyor, bize yağmıyor.
Bu şehir plancıları zaten kafaları hep böyle çalışıyor. Başka şeye çalışın şu kafanızı.
Neye çalıştıralım?
Son bir seçim daha burası lan.
Buse sen niye <laughs> sen niye sinirleniyorsun Buse?
Son bir seçim.
Bu şey konusuna.
E bomboş konuşuyor. Amazon'dan su biz nasıl satın alalım?
Bence doğru söylüyor.
Neyi satın alalım?
Para
Amazon'dan su satın alacakmışız.
Evet.
Dirty'cim, dirty deniz suyunu temizleyebiliyoruz.
Umut'a göre.
Bak sana ben direkt bunun bilimini anlatayım.
Biliyorum.
Ama o kadar maliyetli bir enerji sarfiyat.
Bir saniye bir saniye bir saniye dayı.
Ya,
Ama sözünü kestim. Amazon'dan su... <clears throat> su mu alacağız Amazon'dan?
Evet, su alacakmışız.
Tamam, nasıl alacağız bir anlatsana. Dur dur.
Dört alıyor, ben almıyorum.
Dur, doğruldum doğruldum dur bir saniye. Anlat, dinliyorum.
dur ben sana fon müziğini de açayım da Karaman.
Anlat, dinliyorum ben.
Sen Buse ama çok kızmadan.
Günaydın balım.
<laughs>
Öyle elim kolum titriyor.
Sinirlenmeden.
Kapatma mikrofonu, kapatma, kapatma, aç mikrofonu.
Ya dört ya diyor onu. Ben savunmuyorum ki. Umut, söylesene dört.
Yo baba, ben senden duydum. Nasıl alacağız su? Dinliyorum.
De ben bir al, ben alamayız diyorum, alamayız. Onların suyu, biz onların suyunu
Tamam.
yok, Buse alamayız dedi Kara.
niye alalım?
Amazon'dan su mu almak istiyorsun?
Ben almak istemiyorum.
Ev, evet hayır.
Ben sadece yedi sene önce bir su içtim.
Tamam, evet hayır.
Full
Erikli.
Amazon'dan.
saf su. Hayır. Ve normal sudan o kadar farklı ki tadı.
Zemzem,
Artık
<laughs> Zem, zemzem suyu.
zemzem.
zemzem değil. Hayır, hayır.
Buse'cim saf su insanı,
Daha farklı bir su.
Ya Buse sen hiç...
saf su içince insan ölüyor biliyorsun değil mi? Bak saf su zehirli midir ya?
Migros'tan aldım.
<laughs>
Ya baba.
Ya Migros'ta
Ciddiyim bunda.
Kızım saf su dediğin şey, saf su dediğin şey laboratuvar ortamında falan var. Çok pahalı bir materyal. Migros'ta satılamaz yani.
Migros'ta satılıyordu işte, ben bulamıyorum o suyu. O suyu içtikten sonra normal su size su gibi gelmiyor.
Buse.
O farklı
Baba sen.
Buse.
bir su.
He.
Buse beni dinle bir. Sen hiç Munzur'dan su içtin mi?
Sinirlenmeden. Oğlum Buse'ye kızmayın. Buse'ye kızmadan.
Hayır dayı dur bir ya, dur bir. Sen hiç Munzur'dan su içtin mi?
Aynen muzur suyu bak.
Hayır.
Sen Munzur suyu içtin mi?
Senin oğlum aksanın niye Kürt aksanına kayıyor
Bu işi
Bak.
anında sinirlenince?
değil dediği ya. Bu işi değil dediğim.
Bak. Bak baba bak dinle beni, muzur suyunun pH'ı sekiz nokta yedidir.
Heh. Heh.
Tamam.
Evet.
Yani bu Tunceli'den çıkıyor. Sen bilmiyorsun o suyu.
Anladım. Sen hiç böyle o yarıktan su içtin mi böyle ağzında yarık?
Ya, yarraktan ha, yarıktan.
Ya amına koydum dört. Doğru konuş
Ne?
Yarık yarık yarık.
ya. Doğru konuş.
Doğru diyor, doğru diyor.
Piç misin ya?
Vallahi yarık dedim.
Vallahi yarıktayı doğru diyor. O yarıktan
Piçlik yapmayın.
Yarıktan böyle o su geliyor. Kar suyu geliyor.
yarıktan su akıyor.
Onu böyle.
Yarıktan orospu geliyor ne demek? Amına kodumun dörtüsü ya. Dörtü bir dinlendirin dayı. Bir dörtü bir dinlen.
Dur bir dur. Vallahi öyle demedim. O suya böyle ağzını dayıyorsun ya dayı.
<laughs>
Saf su. On numara su ya. Ya böyle bir
Dayı.
Saf su dediğin senin ne?
su yok.
Söyle Karaman'ım buyur.
Kar suyu dayı. Direkt dağdan iniyor.
Aynen. Yukarıda da keleşli abiler işeyerek geliyor amına koyayım sudan.
<laughs> Allah Allah. Salak salak şakalar yapmayın oğlum ya.
<laughs>
Bu senin saf su dediğin temiz yedi P H'lı su mu acaba ya?
Tamam.
O olabilir bilmiyorum ama sadece iki gün içinde içmen gerek o suyu.
Ne?
Ya hayır öyle bir şey yok bu arada.
Ve evet, evet iki
Ne? İçmezsen ne oluyor peki?
Aa bu senin suyunu buldum.
kaynatıp içmen gerekiyor.
Buldum buldum. Resmini geldi bana.
Kaynatıp içmen gerekiyor suyu.
Evet, yoksa zehirleniyorsun. Sadece iki günde yem içmen gerek onu.
Buymuş dayı su.
Ama cidden bak on no, suyun tadı var mı?
Bu mu? Oğuz'u çeksenize, Oğuz'u Oğuz'u çeksenize, Oğuz da dahil olacakmış.
Evet evet bu kocaman şişede satılıyor. Bu su.
Girsin bir odaya çekelim abi.
Ya dayı bu gazlı su içmiş ya.
Bir odaya girsin.
Aa, gazlı su içmiş, bu klima suyu
Gazlı su içmiş.
Gazlı değil.
içmiş.
Bir dakika.
Sen klimadan damlayan suyu mu içtin?
Buna, hayır az önce gösterdiğim için.
Iy.
Abi ben sana saf bir şey attım.
<laughs> Klimadan su damlar, onu içmedin değil mi?
Hayır hayır o değildi.
Allah kahretsin ya.
Şimdi suyun tadı yok değil mi?
Var, nasıl yok?
Nasıl yok ya suyun tadı?
Nasıl yok ya? Ben daha...
Nasıl yok?
Normal
Aa bak şimdi şu an erikli su içiyorum ben.
ya. Burada çözüm ararken.
<laughs>
<laughs> Burada saf sunun arkadaşlar, saf
Of.
Bu kız zambak yayın zambak yayın çözüyor abi bu kız.
sunun formülü var. Zambak yayın çözüyor.
Zambak yayın değil harita önünde.
<laughs> Telefon <laughs> telefonda da ByLock.
Hafta.
<laughs> Ezan ezan. <laughs> Ezan.
Estağfurullah.
Ezan saatleri.
Günaydın balım.
Bir şey diyeceğim. Günaydın balım. Ee, Buse. Klima suyu mu içtin? Samimi söyle. Kimse seni bu yadırgamaz.
Klima suyu içmedim. Bak diyorum size suyun tadı var mı?
Şu muydu içtin?
Yok.
Var
Suyun tadı var.
Ama bu suyun daha da tadı yok.
tabii ki ya.
Asıl su bu.
Bu arada Amazon su satıyormuş dayı.
Wow.
Buse boş yapıyormuş. Öyle dedi arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Oğuz'um hoş geldin.
Hoş bulduk. Arıtma suyu muydu?
Dört yankı var.
Arıtma suyu olabilir mi?
<laughs>
Hayır arıtma suyu da değil. Arıtma suyunu içiyorum.
Damıtma su muydu?
Bu
Damıtma olabilir mi?
nasıl üretildiğini bilmiyorum ama bu su daha farklı bir su. Ve artık yok.
Bak saf su, saf su diye bir şey yok. Bunun belli ki P H'ı yüksek. Sen hayatında ilk defa öyle bir su içtiğin için sana öyle geliyor bak. Sen
Hayır.
Baba siz suyun, suyun tadını nasıl ayırt ediyorsunuz ya?
munzur, munzur su içtin mi?
Saf su içilir mi abi? Bu konuyu bitireceğim burada.
Ya arkadaşlar zaten ne içtiğini bilmiyor. Vodka da içmiş olabilir.
Bunu ben bir Jahrein'e atıyorum.
Vodka değildi.
<laughs> Jahrein'e atma ya. Suyla kavga etmesin. <laughs> Suyla karşı karşıya gelip suyu azarlamasın baba, atma. Saf su içtim. Buse Allah. <laughs> Bakalım saf su içiyor.
Türkiye günlerdir Necla
Teyzeyi konuşuyor. Su bağımlısı kadın on yıldır günde yirmi beş litre su içiyor.
Günde yirmi beş litre erikle içiyor bu kadın.
Doktorlar bu akıl almaz bağımlılığa çare bulamıyor.
Oy.
İç dayı.
Böyle bir şey miydi Buse?
İşte bunun gibi on tane insan olsa su kalmaz Türkiye'de.
Hayır değildi.
<laughs> Nasıl içiyor lan yirmi beş litre günde?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Bu sesi niye yok lan bu videonun?
Sanırım şu an Discord moderatörü bu kız.
çok güzel, çok değişik, çok riskli bir
<laughs> Kız niye böyle konuşuyor ya, Allah Allah.
video çekeceğim. Evet, çok riskli oldu. Anne babamdan gizli yaptım. Tamam, neyse. Evet, bu videoda gerçekten benim için yani riskli ve bir o kadar da değişik mineral içilebilir yani.
Bakalım burada her şey cevabını bulacağız.
Benimki riskli değildi.
Bak kız iç, kız aldı saf suyu içecek.
Evet. Ha, hep iğnelerden korkmuşumdur.
Bu kadar tehlikeli bir şey ya içtiğin şey.
Dayı banlanmayalım.
Bak bu saf su dediğim bu.
Aldım.
Damardan mı alacak lan?
Gördüğünüz saf su.
Dayı,
Şimdi bunu bardağıma boşaltayım mı?
Ama
Boşaltıyorum.
Şimdi bunun üstüne su mu ekleyecek?
Saf su içilmez baba, ölürsün.
dayı öyle riskli bir şey Migros'ta satılmaz. Oğlum o...
Bu sen böyle bir şey miydi? Cam mıydı bu sen?
Cam değildi. Plastikti.
Sen sodyum mu içtin? Sen ne içtin Allah için?
Ya Karaman sodyum ne biliyor musun?
tiner olabilir mi?
Amına kodumun.
Tiner.
Ya,
Karaman sodyum ne?
Tiner, tiner olabilir mi?
Kapattı mikrofonu.
Tiner içmez dayım.
Büyük ihtimal.
Tiner içmemiştir de. Karaman sodyum ne dostum?
Dayı. <laughs> Bak.
Ne? <laughs> Sodyum içilen bir şey mi?
Hayır hayır.
Araya da yalanı sıkıştırıyor.
<laughs> Bak bu ne? Bir şey diyeceğim. Git yarın büfeden bir muzur suyu bul.
<laughs> Muzur suyu ne lan?
Bu arada şu an Türkiye'nin en iyi suyu.
Yaz dayı muzur.
Ne?
Evet. Munzur.
İçilebilir en iyi su.
Böyle içince güldürüyor çok Munzur. <laughs>
Heh.
Merhaba
<laughs> Ya gülmeyecektim de. Boşluğuma geldi ananı sikeyim ya.
arkadaşlar.
Bak.
Bak Munzur en başta bak. Munzur en başta, en solda bak.
Şu mu muzur?
Aynen.
Evet.
Bugün sizlerle beraber e,
Yanlış anlamayın da buradaki en iyi su da şudur ya. Şu.
Dayı.
Hayır.
Sen
Munzur hiç, hiç içmedi mi Munzur?
yeni bir test yapacağız. Devamlı sü- sürekli test yapıyorduk tabii ki. Şimdiki bugünkü testimizde suyun pH değerini ölçeceğiz sizlerle birlikte.
P H.
Burada gördüğünüz tabii ki suları ben biriktirdim.
İyi ay.
BİM'den, Şok'tan, Gökkuşağı Market, Onur Marketlerden aldığımız sular var. Buraya e, tek tek dizdim.
bak benimki yok burada.
Ve elimde de pH test kiti var elimde bir tane. Bununla beraber ölçeceğiz e, suyun pH değerlerini.
yavaş.
Bütün suları da dizdik tabii ki. Bakalım hangisinin
Bu, bu senin şu okuldaki hocası. <laughs> Arkadaşlar nerede fotoğrafı?
<laughs>
Bulamadım. Şu okuldaki hocası arkadaşlar.
değeri yüksek ve pH demek de bu arada tabii ki potansiyel hidrojen demek. İçerisindeki hidrojenleri on kat değil.
Bak Munzur kurban olayım sana ya.
Evet, bir abimiz şiddetle tavsiye etmişti munzur suyu. Munzur
Oğlum bu kadar su sevilir mi ya?
Bak bak bak.
Dayı çok iyi ama tadı.
Dayı.
Vallahi çok iyi. Su sevmeyen adama, su sevmeyen adama su içtirir bu.
Suyun tadı çok iyi. Buse bu mu? Migros şeyinden bulmuşlar.
Evet bu. Hiçbir yerde stokta yok.
Kızım aynı resmi gösterdik amına koyayım.
İnternet dayı, dayı internet. Dayı, dayı.
<laughs> Aynı resmi gösterdik, hayır dedim, buna evet dedin ya.
E tamam. Bu diyorum işte size de.
Allah Allah.
İnternet bir aşağı aşağıda ne yazıyor?
Hayır ona da hayır demedim ki o dedim.
Kategoriler
Aa, oku- okuyalım bakalım. Bebeklerin özellikle ilk altı aylık dönemlerinde böbreklerin henüz gelişimi tamamlamadığı için sodyumu yüksek...
bebekler.
Ne?
Heh.
Bak.
Karaman?
Bak.
Göt oldum lan Karaman. Senin bilgin tarafından ezildik lan hepimiz burada. Bütün chat ve ben.
Wow.
Sod <laughs> sodyumun yüksek değerlerde olması bu dönemde istenmeyen bir özelliktir. Çünkü böbrek solüt yükünü arttırır. Hep doğal kaynak suyunun sodyum miktarı düşük olduğundan bebeklerin henüz gelişmemiş böbrekleri için ilave yük oluşturmaz ve bu dönemde rahatlıkla kullanılabilir. Fakat bebekler dışında kullanılması aşırı yanlıştır. Özellikle kadınlar tarafından kullanılması zeka geriliğine yol açar.
Nasıl? Nerede yazıyor ya?
Buse sen bunu içtin mi?
Ne? Evet içtim.
Hepsini içtin.
Evet hepsini içtim. İçmem gerekiyordu iki gün içinde çünkü.
Bir şey diyeceğim, o yüzden sen beş yıl geriden geliyorsun.
Allah Allah.
Buse'cim.
Öyle bir şey yazmıyor.
<laughs> Tadı nasıldı? Ciddi anlatsana. Vallahi merak ettim tadını.
Tadı diyorum ya size suyun tadı yok ya ama bunun daha da tadı yoktu.
Ne?
Aa dayı hala suyun tadı yok diyor, ben çıldıracağım ya.
Şimdi bir dakika, suyun tadı yok ama bunun daha da bir tadı yok.
Ya ama en baş
Öyle bir tadı yok yani.
<laughs>
Evet.
çok iyi falan diyordun Buse.
Daha nötrdü. E, tamam çok iyi işte.
Mesela şey nasıl olabilir?
Böyle olması daha çok iyi.
Buse bende para yok. Buse bende para, hiç para yok bende ya. Daha fazla para. Zaten yoksa yok bir şey nasıl daha çok yok olabilir ki? Tadı yok ya bunun. Tarifi ben anlamadım.
Ya tatsızdan daha tatsıza doğru giden bir şeydi.
Ha, tatsızdan daha tatsıza doğru giden bir şeydi. <laughs>
Ama normal sudan daha iyi.
Peki sen bunu anlatırken ne içiyorsun burada?
Ya
<laughs> Bu kadar.
Jane'in su.
bu İzmir'in bir suyu.
Allah Allah. Ceysu kızım.
Bunun da tadı normal.
İzmir'in suyu mu?
Normaldi tadı.
<laughs> Topor sen beni niye arıyorsun amına koyayım alttan?
<laughs> Yanlışlıkla aradım.
Allah Allah. Ceysu içiyor.
Bak ne C, ne C suyu mu? Onun pH'i üç nokta iki değil
Ceysu içiyor.
Ya Jay su içiyor bir de gelmiş burada bize su a, tadını yarıştırıyor
mi?
Sakin.
ya.
Sakin dört.
E tamam bunun da tadı gayet normal.
Ya
Ya Allah
Ben öyle ayırmıyorum.
lütfen ayıptırma artık ya.
rızası için.
Abi
Sadece
Yürü git şuradan ya.
Buse sen de bir şey diyeceğim.
sular ve benim o gösterdiğim
Geli...
Dayı parmaklara bak.
su. Bu kadar.
Senin parmakların...
<laughs>
Senin parmakların niye goblin parmağı gibi?
Gayet normal.
<laughs>
Hayır, açıdan dolayı.
altın çalacak.
Senin parmağın niye Mert'in parmağı gibi, goblin parmağı gibi
Goblin parmakları gibi.
Ya açıdan dolayı gayet normal parmaklar.
ya? Kızım bak no tö tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Abi içtiği suyun
Bak Buse kardeşimizdir. Buse'ye bir şey yazan sikerim bak chatten ha.
Bu resimlerim kimden geliyor?
Bu resimlerin kimden geldiği kaynak söyleyemem.
Söyleyemeyiz.
Söyleyemeyiz kaynağı. Buse elinle bir <laughs> fokuslayalım şöyle.
Ya elim açıdan açıdan
Arkadaşlar.
Parmağa bak parmağa.
normal elim.
A I mi bu fotoğraf?
Dayı galiba dinozor ya bu.
Arkadaşlar Buse.
Bak ne yapmışım biliyor musun?
Ha.
Şu dört parmağımı bacağıma dayayıp elimi kaldırdığım için öyle.
Buse'cim.
Düz değil şu an elim burada.
Abi yeni bir foto geldi ya, düz yani.
Yeni bir foto geldi kaynağı kaynağım.
Ne geliyor? Düz.
<laughs> Buse sen harbiden full çalışıyorsun, ders çalışıyorsun ha. Konu üzerinde.
Çalışıyordum.
Vallahi bilmiyorum yani arkadaşlar, Buse'nin şu eli konusunda şu eli konusunda kesinlikle bir çözüme gitmemiz lazım.
Şu resmi.
Elleri gayet güzel.
Tamam, senin de saçın konusunda gidelim.
<laughs>
Senin de saçın hep öyle var.
Ne varmış ya benim saçımda?
Dayı.
Ne varmış benim saçımda, bir sıkıntı yok ki.
Nasıl yok ya?
Dayı bir tane P U B G Mobile oynayan bir adam vardı. Onun ayaklarına benziyor.
Tövbe estağfurullah. Kime Karaman'ım?
P U B G Mobile oynayan bir tane adamın ismini vermiyorum.
Ya
Hı, bak senin de hep saçın böyle.
kızım yatmışız.
E tamam, benim de elim şöyle iki büklüm kaldığı için öyle.
Saçımız dağınık kalmış. Benim saçım normalde böyle değil herhalde yani, inanıyorsundur ki.
Yoksa değil.
Tweetinin Allah
Benim de elim öyle değil.
Senin kafa da düz abi.
Allah. Düz değil oğlum ya.
Dayı on numara saçım var.
Erzurum kafa.
Düz değil.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Düz değil. Hoş geldin Mustafa. Düz değil ya.
Hoş bulduk.
Dostum şey tartışıyoruz. Bu senin eli konusunu yakınlaştıralım. Ne düşünüyorsun şu el konusunda?
<laughs> Şey gibi şey, TikTokçu bir tane küçük kız var ya.
<laughs>
Ulan ya.
Onun eliyle aynı, yemin ederim. Mert'in eli de böyle ha, bilmeyenler için. Ben direkt gördüm Mert'in elini. Bu ne?
Bak sende Hazreti Ali kafası var yazmış.
<laughs> Allah Allah. Ya dostum şunu bir kapatalım.
Dayı ben su konusunu duydum.
Hı hı.
Elim kolum titredi. Düşün hava muzura bak be.
Amazon bile
Dayı
Dostum onu
satıyor.
senin canını yerim ya.
açtık da adresimiz amına koyayım. Neyse görünmedi.
Abi su bu dünyada bitmeyecek tek şey.
A-
Siktir et. Bu konuyu kapat.
Ben dostum su niye bitmez?
Bitmeyecek.
La bitebilir ya.
Ben de biteceğini düşünmüyorum.
Niye bit bitmez diye şey.
Bitemez abi, bitemez ya.
Dostum suyun bitmemesi için, suyun bitmemesi için birinin öne çıkıp şey demesi lazım ya.
Dünyanın dörde üçü su amına koyayım.
Ben abi bir arsa alacağım ve orayı ağaçlandırıp bununla alakalı bir <laughs> bununla alakalı bir proje yapıyorum demesi lazım birinin.
Tamam.
Varsa öyle bir kişi, ama yok. Çıkıp da biri ben ağaçlandırma yapacağım, orman yapacağım, orman projem var demiyor bir insan bile. Birinin çıkıp ben yapacağım artık demesi lazım.
Yani kimse demiyor. Evet.
Diyorum.